Sovyetler Birliği'nde Rusya ve Ukrayna kardeş iki ülke olarak hayatlarına devam ediyordu. İki ülke de Sovyetler Birliği'nin en ana taşlarından biriydi. Sovyetler Birliği'ni oluşturan bütün ülkelerin ve ulusların. Buna bir de Belarus dahildi tabii, bu üçlü. Bilindiği üzere Ukrayna'da Dinyeper Nehri'nin doğusunda Rus çoğunluğu oturuyor. %90'ından fazlası, en iyi ihtimalle %80 Rus çoğunluklu Dinyeper Nehri'nin doğusu. Bu durumda Ruslar uzun bir süre kendilerine bağlı kalmalarını istedi. Sovyetler Birliği'nde hatta ayrılmamak istedi birçok Rus. Ukrayna'daki Ruslardan bahsediyorum tabii. Şu anda da hala Rusya'nın doğusunda, yani Türkiye'nin tam yarısının ortadan bölelim. Ankara'nın doğusunda sadece Ruslar var diye düşünelim. Biz de Rusya'ya bağlı Sovyetler Birliği'nin bir ülkesiymişiz gibi düşünelim. Durum böyle olunca ve tabii ki Hunter Bey, soyadını vermeyeceğim, bazı yapmaması gereken şeyler yaptı. Birkaç atılım yaptı, gerçekleştirdi Ukrayna'da. Zelenski Bey aynı şekilde Ukrayna'da NATO'ya bağlanmak istediğini birçok kere belirtti. Tüm bunların sonucunda birçok kere ikaz edilmelerine rağmen kendilerine adeta olmayacakmış gibi birçok şeyi görmezden gelmelerine rağmen aynı şeyleri yaptılar ve kaçınılmaz sona ulaştılar. Birçok Türk şunu söylüyor: Almanya ve Polonya asker alacak 3000 Euro'dan falan. 3000 Euro'ya kimse savaşmaz abi Ukrayna cephesinde. Ya Ukrayna cephesinde şu an 3000 Euro'dan Türkiye'den 5 milyon insan gider. 5 milyon ölmeye hazır üniversiteli genç, mezun olmuş ama iş bulamamış. Adam ben burada asgari ücretle mi çalışacağım, 3000 euro kazanırım der. Mesele aslında bu savaşta asker bulmak da değil. Çünkü Ukrayna'da yeteri kadar asker buluyor. Rusya da yeteri kadar asker buluyor. Esas mesele asker bulmak değil. Esas mesele iki tarafın da çıkarları. Amerika Ukrayna'yı bir savaşa sürüklüyor. Ukrayna'da gayet halinden memnun ve halkını düşünmeden bu savaşın içine giriyor. Orta yol aramamakta diretiyor. Rusya da bunun cevabını veriyor. Savaş yıllardır devam ediyor. Dinyeper Nehri'nin doğusu çoğunluk olarak alındı. Zaten Ruslar kendi isteklerinin birçoğuna ulaştı. Oradaki Ruslar da durumdan memnun. Durum böyle olunca artık geriye sadece ne kaldı? Bir anlaşma. Zaten sürekli o konuşuluyor. Trump bu sıralar bahsedip duruyor. Diyor ki ben seçilirsem savaş 2 güne biter falan. Ya zaten savaş bitti. Taraflar istedikleri durumlara getirdi cephede. Yani noktayı koymak için bekleniliyor sadece. Bunun üzerine bazı kişiler hala yalan yanlış videolar, yalan yanlış bilgiler veriyorlar durumla ilgili. Aslında bu savaşta haklı hiçbir taraf yok. Kazanan bir taraf da yok aslında. Sadece ölen milyonlarca insan var diyelim ya da rezil olan milyonlarca insan. Milyonlarca insan ölmese de milyonlarca insan evinden oldu çünkü. İlk defa dünya tarihinde 40 milyonluk nüfusu olan devasa bir ülke göçe zorlandı. Ve bu Türkiye'nin kulağına küpe olsun. Türkiye'de 80 milyon, 100 milyon o civarlarda. Dünya tarihinde ilk defa 40 milyonluk bir ülke göçe zorlandıysa neden 100 milyonluk bir ülke göçe zorlanmasın. Lütfen daha gerçekçi yaklaşalım her şeye. Olmaz demeyelim hiçbir şeye. Her şey olabilir. Ben kaygılıyım. Türkiye için çok kaygılıyım. Çünkü birçok insan birçok şeyi görmezden geliyor inatla. Görmemiz gereken her şeyi görmezden geliyoruz. Görmememiz gereken, umurumuzda olmaması gereken her şeyi de inatla başımızın üzerine koyuyoruz. Video bu kadar arkadaşlar. Şimdilik bu çok uzun bir videonun konusu. Bu da başlangıcı olsun. Görüşmek üzere.